Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2024 mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, İtalyan Ligi defans oyuncuları geldi. Thuram, Nesta ve Otto. Değerlendirmesini yapacağız. Ayrıyetten sıfırlama da gelmişti biliyorsunuz arkadaşlar. 102'lik bir kartımızı 103, 103'lük bir kartımı da 104 yapacağım. Bir iki tane oyuncunun da basılış şeklini değiştireceğim ama öncelikle oyuna en iyi savunmacı bek Lilian Thuram mı acaba geldi? Bunun değerlendirmesini yapacağız. Costacurta'nın tahtı sallandı mı? En iyi savunmacı bek Thuram mı? Yoksa Araujo mu? Yoksa Costacurta mı? Değerlendirmesini yapacağız. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen şöyle bir ekranımızı bir değiştirelim arkadaşlar. Şu ekranımız bir gelsin bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada en yüksek oyuncu Di Lorenzo gözüküyor. 99 oluyor bu arada. Bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi Di Lorenzo'nun özellikleri de gayet güzel duruyor. Bakalım en iyi savunmacı bek acaba Thuram mı, Costacurta mı, Araujo mu? Sizler de mutlaka değerlendirmesini yapın arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Michael Owen için top açılımı yapmıştım. 30 tane arkadaşlar. Devam etmedim. Neden devam etmedim? Çünkü bu ay içerisinde güzel bir reklam da yapmış olduk. Bu ay içerisinde biliyorsunuz Kaka gelecek arkadaşlar. Kaka geleceği için Michael Owen'dan 30 top açıp sonlandırdım. Devam etmedim. Kaka'yı bekleyeceğim. Kaka konusunda biraz aslında şüphelerim var arkadaşlar. Hani acaba Real Madrid kartı biraz düşük mü olur? Özellikleri düşük mü kalır diye bir düşünmedim değil. Bir 30 tane şansımı denemek istedim Michael Owen'dan. Onunla da gelmedi. Devamında etmedim. Çünkü Kaka'yı bekleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da dipnot olarak eklemiş olayım. Şimdi Otto'ya baktığımız zaman Otto güzel bir savunmacı bek kardeşimiz olarak karşımıza çıkmış. 99 dayanıklılık çok iyi. Yüksekten pası da güzel. Hatta şöyle alt vücut gücünden bir tane alıp pas vermeye verdiğimiz zaman yüksekten pası bayağı güzel oluyor. Her iki ayağını da kullanabiliyormuş. Yerine orta özelliği de varmış. Hafif yüksekten pas özelliği de varmış. Özellikleri fena değil. Güzel bir kardeşimiz dediğim gibi. Hemen Nesta'ya bakalım. Değerlendirmesini yapalım. Nesta'ya baktığımız zaman kaç oluyormuş? 102 oluyordu galiba. Aynen. Defansif farkındalık 100. İkili mücadelede 101 oluyormuş. Şöyle iki tane alabiliyor muyuz? Şöyle şu şekilde bırakmış olsak bu şekilde de basılabilir. Bence Nesta 99 farkındalık 101 ikili mücadeleyle fiziksel teması biraz düşük kalmış Nesta'nın. Yani bu Nesta için ben top açışı, yani sağ bek için zaten yapmam. Nesta için de yapmam. Çünkü bende zaten bu baba var bizde.
101 Nesta'mız var. Özellikleri muhteşem. Savunmadan 2 tane alsak bile hala defansif farkındalık 101, ikili mücadele 101 kalıyor. Şimdi böyle bir Nesta'mız varken de bu diğer Nesta için top açılımı yapmaya bence değmez arkadaşlar diye düşünüyorum. Gel gelelim şimdi Thuram'a arkadaşlar. Evet, ananın kuyruğunun koptuğu yere geldik. Lilian Thuram 103 oluyor arkadaşlar. Savunmacı bek olaraktan gelmiş. Baktığımız zaman gerçekten özellikleri, yani seviyesi bayağı yüksek geldi. Tahmin ettiğimden de yüksek geldi. En fazla 102 olur diye. Maksimum 102 olur. 101'de hatta kalır bile ki diyordum kendi kendime ama 103'lük bir oyuncu olarak karşımıza çıktı. Ben nasıl basardım Thuram'ı? Savunmacı bek olduğu için arkadaşlar, yani defansif katılımı çok yüksek olmadığı için ileriye mutlaka açılacaktır arkadaşlar. Açılacağı için de yüksekten pasa biraz bence şöyle bir dayanıklılık 99'da kalacak şekilde bu şekilde yapılabilir diye düşünüyorum. Yerine ortası varmış. Top kesmesi, kafa. Stoper olarak da basıldığı zaman manyak iş yapacak vaziyette duruyor arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Yani sağ bek olarak basacak olursak bu şekilde basılabilir. Hani biraz daha defansif özelliklerini arttırmak istiyorsanız, çok fazla ileri açılmasını istemiyorsanız da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hatta şöyle bile yapılabilir arkadaşlar. Şu şekilde bile yapılabilir. Bu şekilde bile 103 oluyor. Thuram arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de stoper olarak basmayı deneyelim. Böyle stoper yapalım bakalım. Stoper olarak bastığımızda 100 etki yapıyor. Böyle bir bakalım. Aynen bu şekilde stoper olarak da kaç oluyormuş? 100 oluyor. 106 etkisi oluşturuyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 16 savunma, 96 defansif farkındalık, 101 ikili mücadele, defansif katılımı da 96 oluyor. Yani hız hızlanması da zaten çok çok iyi. Pas var, top sürme var. Yani bu nasıl bir stoper olur ya? Çok dehşetül vahşet bir stoper haline gelir. Şimdi arkadaşlar en iyi savunmacı beklere bir bakalım. Savunmacı beklere bir bakacağım arkadaşlar. Şöyle bir oyuncu veri tabanı dedik. Şimdi ben aratmıştım zaten. En üst sırada Araujo kalıyor arkadaşlar. Araujo'nun özelliklerine baktığımız zaman o da savunmacı bek ve 103 oluyor. Özelliklerine baktığımız zaman dayanıklılığı da bunun da çok iyi ama burada tabii defansif farkındalığı çok düşük kalıyor Araujo'nun. O yüzden ben ilk üçün içine, yani şöyle baktığımız zaman Thuram ve Costacurta'nın arkasına bırakıyorum. Wan-Bissaka'ya bir bakalım. Wan-Bissaka'nın da defansif farkındalığı düşük. Tamam, hız hızlanma, dayanıklılığı falan çok iyi ama defansif farkındalığı diğer oyunculara göre bence düşük kalıyor diye düşünüyorum. Fiziksel teması, sıçraması falan da iyi değil. O yüzden o Bissaka'yı da bir kenara bırakıyorum. Bergomi'yi değerlendirebilir miyiz? Değerlendirebiliriz. Bir bakalım. Savunmacı bek olaraktan. Yani Bergomi de bence en iyi ikili Thuram'la Costacurta duruyor arkadaşlar. Bir karşılaştırmasını yapacağım.
Bir karşılaştırmasını yapacağım şöyle. Reklamlardan bir kurtulabilirsek yapacağız bakalım. Biz zaten burada seçmiştik arkadaşlar. Hatta Costacurta'yı ben şöyle değerlendirmeyi düşünüyorum. 13 yaptık. Savunmaya verelim. Bu şekilde hatta bir tane daha alalım. Şöyle yapmış olsak. Thuram'ı da aynen bu şekilde bastık. Tamam. Şimdi niye burada eksik kaldı? Bir dakika. Şöyle yapalım. 4 puanı nereye dağıtmamış? Savunmaya verelim şöyle. Tamam, bu şekilde yapmış olalım. Costacurta'yı şöyle şöyle yaptık. 88 tamamdır. Şimdi karşılaştırmasını yapalım. Oyunun en iyi savunmacı beki Thuram mı Costacurta mı arkadaşlar? Baktığımız zaman yani çok ortada bırakıyor insanı. İkili mücadelede, agresiflikte falan Thuram bayağı önde duruyor. Hızlanmada da yine aynı şekilde. Sıçramada da yine aynı şekilde. Costacurta'nın da pas özelliği çok ön plana çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de defansif katılımı çok iyi. Yani ileriye çıkmasını istemiyorsanız Costacurta'yı değerlendirirsiniz ama Thuram defansif katılımı çok yüksek değil. Ben hangisine kullanırım derseniz arkadaşlar, baktığımız zaman bende Costacurta biraz daha ağır basıyor. Ama iki oyuncu da bende olmuş olsa Thuram'ı oynatırım arkadaşlar. Şeyine bakmam. Yani genel derecesine bakmam. Hani 103 olduğu için söylemiyorum. Ben de Thuram olmuş olsa Thuram'ı oynatırım diye düşünüyorum. Özellikleri birbirine çok yakın. Sadece defansif katılımından yüksek olduğu için Costacurta'yı seçerim ama elimde Thuram olmuş olsa Thuram'ı seçerim. Yani bence oyunun şu anda gelmiş geçmiş en iyi savunmacı beki bence Thuram oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Oyuncular bu şekilde arkadaşlar. Thuram'ın değerlendirmesini de yapmış olduk zaten. Oyunun en iyi savunmacı beki. Hatta şöyle bile yapabiliriz. Dediğim gibi buradan alıp direkt buraya verebiliriz. Bir tane artıyor. Hatta kıvraklıktan da iki tane alıp şöyle burayı 12 bile yapabilir. Bu şekilde basabiliriz. Hiçbir şey kaybetmiyor. Thuram top sürmesi falan çok iyi. Defansif farkındalığı, ikili mücadelesi bayağı güzel bir kart yapmışlar arkadaşlar. Şimdi hemen ekranımızı bir değiştirelim. Ekranımızı değiştirelim. Ben top açılımı yapmayacağım. Dediğim gibi ben Kaka'yı bekleyeceğim arkadaşlar. Bir de şimdi burada şeyimizi, iki tane oyuncumuzu da sıfırlama geldiği için o sıfırlamadan yararlanmış olacağız. Hemen şöyle gelelim. Normalde benim takım gücüm arkadaşlar gördüğünüz gibi 3198. Şimdi sıfırlama yapalım hemen. Oliver Kahn'ı 103'ten 104 yapacağız arkadaşlar. Oliver Kahn'ı hemen Otomatik dağıt dedik. Şöyle yaptığımız zaman Oliver Kahn bu şekilde 10, 10, 8 olduğu zaman 104 oluyor arkadaşlar. Hemen bakalım, gördüğünüz gibi Oliver Kahn'ımız 104 oldu. 3200 oldu. Daha Beckham'ımız var. Beckham'ı da şimdi 103 yapacağız. Roberto Carlos'u soranlar çok oluyordu. Roberto Carlos'un ilerlemesini şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın Roberto Carlos da bu şekilde 8 pas vermeye vermişiz. 8 hızlanma, 10 alt vücut gücü, 4 fiziksel temas, 8 de savunma vermişiz. Roberto Carlos bu şekilde 102 oluyor arkadaşlar. Şimdi David Beckham'ı 103 yapacağız. Oyuncu ilerlemesi dedik hemen. Bir de kaleci Çeh'i farklı bir şekilde basacağım arkadaşlar. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? David Beckham'da nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? David Beckham'ı şöyle yapalım. Şöyle yaptık. Şöyle bir dakika. 1 8 0 1 4 6 bu şekilde bakıyorum. Bir daha bir kontrol ediyorum. 12 8 11 aynen. 4 tane bitiricilik, 6 pas, 11 top sürme, 8 hızlanma, 12 alt vücut gücü, bir tane de savunmaya verdik. Fiziksel temasa versek ne oluyor acaba? Yine 103 olur mu? Ya da savunmada kalsın. Direkt maxlayalım bakalım. 103 olacak mı? Evet, David Beckham'ımız da bu şekilde 103 oldu. Takım gücümüzde, kolektif gücümüzde 3201 oldu. Takımımızda sadece 3 tane 102'lik oyuncu kalmış oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kaleci Çeh'i nasıl basacağım? Normalde nasıl basmışım bir bakalım. Normalde nasıl basmışım? 13 kaleciliğe vermişim. Bir dakika, burada nasıl gözüküyor ona bakalım bir. Kaleci Çeh arkadaşlar. Bazen saçma sapan goller yiyor. Yani kalecilik farkındalığını 100, refleksi 95 yapmışız. Şimdi bunu değiştireceğim arkadaşlar. Nasıl basacağım hemen göstereceğim. Kaleci Çeh'i şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Sıfırladık. Otomatik dağıt dedik. Şimdi 94 90. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu iki taneyi buradan alacağız. Buraya vereceğiz. Bu şekilde basacağım kaleci Çeh'i. Yani 12, 8, 10 şeklinde yapmış olacağız. Bakalım takımda nasıl duracak. Yine 103 oluyor. Bu arada yine 103 oluyor. Burada bu şekilde nasıl durdu? 99 farkındalık, 97 refleks. Yani kaleci Çeh'i biraz bu şekilde kullanmak istiyorum. Oliver Kahn nasıl olmuş oldu? 104. 104'lük bir kaleci, bakalım nasıl oldu. 94 kaleci farkındalığı, 94 refleks olmuş oldu. Yani bu şekilde nasıl bir performans sergiler? İnanın hiç bilmiyorum ama kaleci Çeh çok manyak oldu diye düşünüyorum. Bakalım başka da yapacağım bir şey kalmadı. Videomda burada noktalandırıyorum arkadaşlar. İnşallah top açılımı yaparsanız Thuram'ı kısa zamanda, kısa süre içerisinde bulmuş olursunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.